Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri Öğretmeni Aycan Kahraman. Bugünkü konumuz maddenin hal değişimi. Biliyorsunuz arkadaşlar, madde doğada üç halde bulunuyor. Katı, sıvı ve gaz. Hal değişimi dediğimiz olay maddelerin ısı alarak veya ısı vererek, ısı kaybederek bir halden başka bir hale geçmesidir. Burada size altı tane hal değişiminden bahsediyoruz. İlk olarak erime olayıyla başlayalım. Erime dediğimiz olay arkadaşlar katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesidir. Yani katıdan sıvıya geçişi erime olarak tanımlıyoruz. İkinci hal değişimimiz buharlaşma. Sıvı bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma diyoruz. Üçüncü olayımız süblimleşme. Süblimleşme nedir arkadaşlar? Katı bir maddenin ısı alarak doğrudan gaz haline geçişi süblimleşme olarak tanımlanır. Burada arkadaşlar süblimleşmede iki tane örneğimiz var. Naftalin ve kuru buz. Yani naftalin ve kuru buz arkadaşlar katı halden doğrudan gaz hale geçen maddelerdir. Evet, dördüncü olarak arkadaşlar yoğuşma olayı. Yoğuşma dediğimiz olay gaz bir maddenin ısı kaybederek sıvı hale geçişidir. Yani gazdan sıvıya geçişi yoğuşma olarak tanımlıyoruz. Sıvı bir maddenin ısı kaybederek katı hale geçmesine donma, gaz bir maddenin ısı kaybederek doğrudan katı hale geçmesine ise kırağılaşma diyoruz. Kırağılaşmaya örnek olarak da arkadaşlar kışın bitki yüzeylerinde kristal oluşumunu kırağılaşma olarak tanımlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da arkadaşlar hal değişimi esnasında maddemizin ısı mı aldığı ya da ısı mı verdiğidir arkadaşlar. Katı bir madde sıvıya dönüşüyorsa ya da sıvıdan gaza ya da katıdan doğrudan gaza geçiş varsa burada o zaman maddemiz ısı alır diyoruz. Yani erime, buharlaşma ve süblimleşme olaylarında maddemiz dışarıdan ısı alır. Gaz bir madde sıvıya dönüşüyorsa ya da sıvıdan katıya ya da gazdan doğrudan katıya geçiş varsa arkadaşlar bu yönde maddemiz dışarıya ısı verir. Bu yüzden yoğuşma, donma ve kırığılaşma olaylarında maddemiz ısı kaybeder. Yani dışarıya ısı verir.
Evet arkadaşlar, burada size iki kavramdan bahsetmek istiyorum. Buharlaşma ve kaynama. Buharlaşma ve kaynama birbirinden farklı olaylardır. Hemen aradaki farklara bakalım. Buharlaşma dediğimiz olay arkadaşlar her sıcaklıkta gerçekleşir. Örneğin ocağa suyu koyduğunuzda bir süre sonra buhar oluşumunu gözlemle, gözlemlersiniz. Ama henüz kaynama başlamamıştır. Çünkü kaynama belirli sıcaklıkta gerçekleşir. Örneğin su için yüz santigrat derecede kaynama olayı gerçekleşir diyoruz. Bu yüzden yüz santigrat dereceye gelmeden kaynama olayını gözlemleme, gözlemlemeyiz. Ancak buharlaşma olayı gerçekleşmeye başlamıştır. Buharlaşma olayı arkadaşlar sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Kaynama ise sıvının her yerinde olur. Yani fokurdama dediğimiz olay kaynamadır. Buharlaşma olayında sıvının sıcaklığı değişebilir. Yani sıvının sıcaklığında artış gözlemleyebiliriz. Kaynama olayında ise arkadaşlar hal değişimi bitene kadar, yani sıvı maddemiz tamamen gaza dönüşene kadar sıvının sıcaklığı bir süre sabit kalır. Peki buharlaşma hızının bir de nelere bağlı olduğuna bakalım. İlk olarak arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır diyoruz. Evet, şeklimizde arkadaşlar iki tane kabımız var. on santigrat derecede suyumuz, elli santigrat derecede suyumuz bulunuyor. Evet, burada yüzey alanlarının yani kaplarımızın özdeş olduğunu düşünelim. Hangi kabımızda buharlaşma hızı daha fazladır? Tabii ki arkadaşlar elli santigrat olan da daha fazladır. Çünkü sıcaklık arttıkça sıvının buharlaşma hızı da artar diyoruz. İkinci olarak arkadaşlar yüzey alanına bağlıdır. Buharlaşmanın sıvının yüzeyinde olduğunu öğrenmiştik. O zaman arkadaşlar yüzeyi ne kadar geniş tutarsak buharlaşma daha hızlı gerçekleşecek. Evet, şeklimize bakalım. İki tane kabımız var arkadaşlar. Aynı cins sıvıyı kullandık. İkisinde de su var ve sıcaklıklarımız da aynı. Ancak birinci kabımız iki S yüzey alanına sahip iken ikinci kabımız dört S yüzey alanına sahip. Burada yüzeyin daha geniş olduğunu görmüş olduk. O zaman arkadaşlar burada buharlaşma daha hızlıdır diyoruz. Bu yüzden de yüzey alanı arttıkça sıvının buharlaşma hızı da artar diyoruz. Evet, burada bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Etkinliğimizde bazı olaylar belirtilmiş ve bu olaylardaki hal değişimini, bu hal değişimi esnasında maddemizin ısı mı alıp ısı mı verdiğini bize soruyor. Sizler de benimle beraber bu etkinliği yapın.
İlk olarak arkadaşlar yağmurun yağması, yani yağışın gözlemlenmesi. Yağmurun yağması olayında arkadaşlar su buharının yani gazın sıvıya dönüşümü vardır. Gazdan sıvıya dönüşümü nasıl tanımlamıştık arkadaşlar? Yoğuşma olarak tanımlamıştık. Yoğuşma olayında maddemiz ısı kaybeder, yani dışarıya ısı verir. İkinci olarak arkadaşlar bulutun oluşması. Bulutun oluşmasında arkadaşlar su yani sıvı ısı alarak gaza dönüşüp yükselir ve bulutu oluşturur. Bu yüzden burada sıvıdan gaza dönüş vardır. Bunu buharlaşma olarak tanımlıyoruz. Buharlaşma olayında maddemiz dışarıdan ısı alır. Üçüncü olarak naftalinin odaya koku vermesi. Evet, naftalini gördüğümüz anda hemen aklımıza ne gelmeliydi arkadaşlar? Süblimleşme. Süblimleşme dediğimiz olayda maddemiz katı halden doğrudan gaz hale dönüşmeli. Diğer bir örneğimiz de neydi? Kuru buz. Bunu da belirtmiş olalım. Katıdan gaza geçmesi için maddemizin dışarıdan ısı alması gerekiyor. Bu yüzden süblimleşme olayında madde ısı alır. Tereyağın sıvılaşması. Evet, burada arkadaşlar katıdan sıvıya dönüş var. O zaman demek ki erime olarak tanımlamamız gerekiyor. Erime olayında maddemiz dışarıdan ısı alır. Çamaşırların kuruması. Çamaşırların kurumasında arkadaşlar su ya da nem buharlaşmalı değil mi? O yüzden sıvıdan gaza de- geçiş vardır. Bunu da buharlaşma olarak tanımlıyoruz. Buharlaşma olayında maddemiz dışarıdan ısı alır. Araba camlarının buğulanması. Araba camlarının buğulanmasında arkadaşlar su buharı yani gazın sıvıya dönüşümü vardır. Bu olayı yoğuşma olarak tanımladık. Yoğuşma olayında maddemiz ısı kaybeder, yani dışarıya ısı verir. Diğer bir örneğimiz kuru buz. Az önce de belirtmiştik. Kuru buzu gördüğümüzde hemen aklımıza süblimleşme gelmeli. Süblimleşme olayında ne oluyordu arkadaşlar? Maddemiz katı halden doğrudan gaz haline geçiyordu. Ve bu olay ısı alarak gerçekleşir. Bu yüzden maddemiz dışarıdan ısı alır.
Reçel salça yapımı. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Kaynatma işlemini gerçekleştiriyoruz. O zaman demek ki sıvının buharlaşması gerekiyor. Sıvıdan gaza geçiş var. Bunu buharlaşma olarak tanımlıyoruz. Buharlaşma olayında maddemiz yine dışarıdan ısı almalı. Suyun katılaşması. Sıvı maddenin katıya dönüşmesi. Burada donma olayını gözlemlemiş olduk. Donma olayında maddemiz ısı kaybeder. Yani dışarıya ısı verir. Evet, diğer örneğimize bakalım. Kışın bitkilerin üzerinde kristal oluşması. Evet, kristal oluşumunu arkadaşlar burada gazdan katıya geçiş olarak belirtiyoruz. Bunu da kırağılaşma olarak tanımladık. Kırağılaşma olayında maddemiz ısı kaybeder. Yani dışarıya ısı verir. Kar yağışı. Kar yağışında arkadaşlar sıvının katıya dönüşümü vardır. O zaman donma olayını gözlemlemiş olduk. Maddemiz dışarıya ısı verir. Soğuk su koyduğumuz bardağın dışında damlacıklar oluşması. Bu damlacıkların oluşmasının sebebi arkadaşlar su buharının yani gazın sıvıya dönüşmesidir. Gazın sıvıya dönüşmesini yoğuşma olarak tanımlıyoruz. Yoğuşma olayında maddemiz dışarıya ısı verir. Evet, son olarak içerisinde yemek pişen tencerenin kapağında su birikmesi. Evet, yine burada arkadaşlar gazın sıvıya dönüşümünü görüyoruz. Yoğuşma olarak tanımladık gazdan sıvıya dönüşümü. Yoğuşma olayında yine maddemiz ısı kaybeder. Yani dışarıya ısı verir. Evet arkadaşlar, böylelikle hal değişimi olayını tamamlamış olduk. İyi çalışmalar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin.